Günümüzün hürriyetçi demokrasilerinde görevleri ve devlet içindeki ağırlığı gitgide artan yürütme organı yapısı bakımından iki ana tipe ayrılabilir. Bunlardan biri monist, diğeri ise düalist yürütmedir. Monist yürütme, yürütme yetkisinin tümünün kişi ya da kurul olarak tek bir organa ait olmasıdır. Düalist yürütme ise yürütme yetkisinin bir kişiyle bir kurul arasında bölüştürülmesidir. Bu konularla ilgili olarak kullanılacak anahtar kavramlar monist yürütme, düalist yürütme, tarafsızlık, siyasal sorumsuzluk, cezai sorumluluk ve sorumsuzluk, başkanlık sistemi ve parlamenter sistemdir. Bu programı izledikten sonra Cumhurbaşkanının seçimi, görev ve yetkileri nelerdir? Cumhurbaşkanının siyasal sorumsuzluğu ne anlama gelmektedir? Cumhurbaşkanının cezai sorumluluğu nasıl açıklanır sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Program girişinde de belirttiğimiz gibi monist yürütmede yürütme yetkisinin tümü tek bir organa aittir. Bu organ tek bir kişi veya bir kurul olabilir. Birinci durum, yürütme yetkisinin tümünün halkça seçilmiş bir başkana ait olduğu Amerikan tipi başkanlık sistemidir. Başkanın sekreter adıyla anılan bakanları, danışmanları ve yürütme organının diğer görevlileri elbette bu yetkinin kullanılmasına katılırlar. Monist yürütmenin ikinci çeşidi ilk bakışta Amerikan başkanlık sisteminden çok farklı gibi görünen İsviçre tipi meclis hükümetidir. İki sistem yürütmenin monist yapısı, diğer bir deyişle tüm yürütme yetkisinin tek bir organa verilmiş olması bakımından birbirlerine benzer. Aralarındaki fark İsviçre sisteminde bu yetkinin bir kişiye değil, kolektif olarak Federal Konsey adı verilen bir kurula verilmesidir. Bu sistemde bir devlet başkanlığı makamı yoktur ve konsey üyeleri eşit yetkiye sahiptirler. Yürütme yetkisinin bir kurul tarafından kullanılması açısından bu sisteme kollejyal yürütme sistemi de denilmektedir. Yürütme organının kuruluşunda ikinci ana tipin düalist yürütme olduğuna değinmiştik. Bu sistemde yürütme yetkisi devlet başkanı olan bir kişi ile bir kurul yani bakanlar kurulu arasında bölüşülmüştür. Düalist yürütme parlamenter rejimlerin temel özelliklerinden biridir. Bu sistemde devlet başkanı siyasal bakımdan sorumsuz, hükümet veya bakanlar kurulu ise yasama organına karşı kolektif ve bireysel olarak sorumludur. Türkiye'de bin dokuz yüz yirmi dört, bin dokuz yüz altmış bir ve bin dokuz yüz seksen iki anayasaları düalist yürütme sistemini benimsemişler. iki bin on yedi anayasa değişikliği ile monist yürütme sistemi kabul edilmiştir.
Cumhurbaşkanının görev ve yetkileri altı bin yedi yüz yetmiş bir sayılı kanunla değiştirilen yüz dördüncü maddede düzenlenir. Cumhurbaşkanı devletin başıdır. Yürütme yetkisi Cumhurbaşkanına aittir. Cumhurbaşkanı, devlet başkanı sıfatıyla Türkiye Cumhuriyeti'ni ve Türk milletinin birliğini temsil eder, anayasanın uygulanmasını, devlet organlarının düzenli ve uyumlu çalışmasını temin eder. Gerekli gördüğü takdirde yasama yılının ilk günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde açılış konuşmasını yapar. Ülkenin iç ve dış siyaseti hakkında meclise mesaj verir. Kanunları yayımlar. Kanunları tekrar görüşülmek üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geri gönderir. Kanunların Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğünün tümünün veya belirli hükümlerinin anayasaya şekil veya esas bakımından aykırı oldukları gerekçesiyle Anayasa Mahkemesi'nde iptal davası açar. Cumhurbaşkanı yardımcıları ile bakanları atar ve görevlerine son verir. Üst kademe kamu yöneticilerini atar, görevlerine son verir ve bunların atanmalarına ilişkin usul ve esasları Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenler. Yabancı devletlere Türkiye Cumhuriyeti'nin temsilcilerini gönderir, Türkiye Cumhuriyeti'ne gönderilecek yabancı devlet temsilcilerini kabul eder. Milletler arası anlaşmaları onaylar ve yayımlar. Anayasa değişikliklerine ilişkin kanunları gerekli gördüğü takdirde halk oyuna sunar. Milli güvenlik politikalarını belirler ve gerekli tedbirleri alır. Türkiye Büyük Millet Meclisi adına Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Başkomutanlığını temsil eder. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanılmasına karar verir. Sürekli hastalık, sakatlık ve kocama sebebiyle kişilerin cezalarını hafifletir veya kaldırır. Bu yetki ve görevlerin büyük bölümü değiştirilen yüz dördüncü maddedekilerle aynıdır. Ancak bunlara ülkenin iç ve dış siyaseti hakkında meclise mesaj vermek, milli güvenlik politikalarını belirlemek ve gerekli tedbirleri almak, Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanları atamak ve görevlerine son vermek gibi yeni yetkiler eklenmiştir. Ayrıca üst kademe kamu yöneticilerini atamak, görevlerine son vermek ve bunların atanmalarına ilişkin usul ve esasları Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile düzenlemek, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarmak, kanunların uygulanmasını sağlamak üzere ve bunlara aykırı olmamak şartıyla yönetmelikler çıkarmak gibi yetkiler de yeni eklenenler arasında yer alır. Cumhurbaşkanının diğer bazı yetkileri de yüz dördüncü maddede değil, anayasanın diğer maddelerinde ve kanunlarda düzenlenmiştir.
Parlamenter rejimlerde devlet başkanının siyasal sorumsuzluğu, yani parlamentonun güvensizlik oyuyla görevine son verilememesi bu rejimlerin temel ilkelerinden biridir. Bunun sebebi de devlet başkanının tüm işlemlerinin kural olarak başbakan ve ilgili bakanların ortak imzasına tabi olması ve bu işlemlerden doğabilecek siyasi ve cezai sorumluluğun başbakana ve ilgili bakana ait olmasıdır. Bu işleve sahip kurala karşı imza kuralı dendiğini hatırlayacaksınız. iki bin on yedi Anayasa değişikliği ile yürütme yetkisi tümüyle Cumhurbaşkanı'na verildiğinden ve yürütme organının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı siyasal sorumluluğu ortadan kaldırılmış olduğu için karşı imza kuralı da kalkmıştır. Bundan böyle Cumhurbaşkanı tüm işlemlerini tek başına yapacaktır. Dolayısıyla yüz yirmi beşinci maddede yapılan değişiklikle bu işlemlere karşı yargı yoluna başvurulamayacağı hükmü de kaldırılmıştır. Parlamenter rejimlerde devlet başkanının siyasal sorumsuzluğu yanında cezai bakımından da sorumsuz olduğu ilke olarak kabul edilir. Ancak bu konuda cumhuriyetlerle parlamenter monarşiler arasında önemli bir fark vardır. Örneğin bin sekiz yüz yetmiş altı Osmanlı Kanuni Esasisi'nin beşinci maddesinde hükümdarın şahsının mukaddes ve gayri mesul olduğu belirtilir. Cumhuriyet rejimlerinde ise Cumhurbaşkanının cezai sorumsuzluğu bu kadar mutlak anlamda kabul edilmiş değildir. Bir defa Cumhurbaşkanının cezai sorumsuzluğu ancak onun göreviyle ilgili suçlardan dolayı söz konusu olur. Cumhurbaşkanı adi suçlardan, yani göreviyle ilgili olmayan suçlardan dolayı her vatandaş gibi sorumludur. Cumhurbaşkanının göreviyle ilgili suçlarından dolayı sorumlu olmaması aslında karşı imza kuralının bir sonucudur. Cumhurbaşkanı ilke olarak görevini yerine getirirken tek başına işlem yapamadığı, Cumhurbaşkanı işlemlerinde başbakan ve ilgili bakanların imzaları bulunması gerektiği için işlemden doğan cezai sorumluluğun da başbakan ve ilgili bakanlara ait olması gerektiği kabul edilmiştir. Ancak iki bin on yedi Anayasa değişikliğiyle Cumhurbaşkanının cezai sorumluluğu çok farklı şekilde düzenlenir. Değişiklikten önceki metinde bu sorumluluk sadece vatana ihanet durumuyla sınırlı olduğu halde yeni yüz beşinci madde Cumhurbaşkanının bütün suçlarından dolayı sorumlu olacağı anlamını taşımaktadır. Yeni yüz beşinci madde Cumhurbaşkanı hakkında bir suç işlediği iddiasıyla yukarıda açıklanan kurallara göre meclis soruşturması açılabileceğini ve Yüce Divan'a sevk edilebileceğini ifade etmekte, görevle ilgili suçlarla şahsi suçlar arasında da bir ayrım yapmamaktadır.
Yeni yüz beşinci maddeye göre Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının üçte ikisinin gizli oyuyla Yüce Divan'a sevk kararı alabilir. Yüce Divan yargılaması üç ay içinde tamamlanır. Bu sürede tamamlanamazsa bir defaya mahsus olmak üzere üç aylık ek süre verilir. Yargılama bu sürede kesin olarak tamamlanır. Görüldüğü gibi iki bin on yedi değişikliğiyle Cumhurbaşkanı'nın cezai sorumluluğunun kapsamı bir açıdan genişletilmiştir. Bununla birlikte öngörülen ağır nitelikli çoğunluk kuralları bu yolun pratikte işlemesini imkansıza yakın denilecek derecede güçleştirmektedir. iki bin on yedi değişikliğinden önce mevcut olmayan Cumhurbaşkanı Yardımcılığı makamı iki bin on yedide yapılan değişiklikle yaratılmıştır. Bu değişiklikte yürütme yetkisinin tümüyle Cumhurbaşkanına verilmiş olmasının sonucu olarak görülebilir. Yeni yüz altıncı maddeye göre Cumhurbaşkanı seçildikten sonra bir veya daha fazla Cumhurbaşkanı yardımcısı atayabilir. Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar milletvekili seçilme yeterliliğine sahip olanlar arasından Cumhurbaşkanı tarafından atanır ve görevden alınır. Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar seksen birinci maddede yazılı şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde and içerler. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri Cumhurbaşkanı yardımcısı veya bakan olarak atanırlarsa üyelikleri sona erer. Anayasanın iki bin on yedi değişikliğinden önceki yüz altıncı maddesi Cumhurbaşkanlığına vekalet konusunu şöyle düzenlemektedir. Cumhurbaşkanının hastalık ve yurt dışına çıkma gibi sebeplerle geçici olarak görevinden ayrılması hallerinde görevine dönmesine kadar ölüm, çekilme veya başka bir sebeple Cumhurbaşkanlığı makamının boşalması halinde de yenisi seçilinceye kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cumhurbaşkanlığına vekillik eder ve Cumhurbaşkanına ait yetkileri kullanır denmektedir. Yeni yüz altıncı madde ise bu görevi Cumhurbaşkanı yardımcısına vermiş, ancak Cumhurbaşkanı yardımcıları birden fazla olduğu takdirde bunlardan hangisinin vekalet edeceğini tasrih etmemiştir. Anayasanın yüz altıncı maddesine göre Cumhurbaşkanının hastalık ve yurt dışına çıkma gibi sebeplerle geçici olarak görevinden ayrılması hallerinde Cumhurbaşkanı yardımcısı Cumhurbaşkanına vekalet eder ve Cumhurbaşkanına ait yetkileri kullanır. iki bin on yedi yılında yapılan değişiklikle Devlet Denetleme Kurulu'nun yetkilerine idari soruşturma yapma eklenmiş, silahlı kuvvetler ise kurulun görev alanına dahil edilmiştir.
Üyeleri Cumhurbaşkanınca atanan ve Cumhurbaşkanına bağlı olarak çalışan bu kurulun önemli sivil toplum kuruluşları üzerinde idari soruşturma gibi ciddi hukuki sonuçları bulunan bir yetkiye sahip kılınması eleştirilere yol açmaktadır. Anayasanın yüz sekizinci maddesine göre idarenin hukuka uygunluğunun düzenli ve verimli şekilde yürütülmesinin ve geliştirilmesinin sağlanması amacıyla Cumhurbaşkanlığına bağlı olarak kurulan Devlet Denetleme Kurulu, Cumhurbaşkanının isteği üzerine tüm kamu kurum ve kuruluşlarında ve sermayesinin yarısından fazlasına bu kurum ve kuruluşların katıldığı her türlü kuruluşta, kamu kurumu niteliğinde olan meslek kuruluşlarında, her düzeydeki işçi ve işveren meslek kuruluşlarında, kamuya yararlı derneklerle vakıflarda her türlü idari soruşturma, inceleme, araştırma ve denetlemeleri yapar. İlk defa bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'yla kurulmuş olan Milli Güvenlik Kurulu'nun statüsünde bin dokuz yüz yetmiş bir Anayasa Değişikliği, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası ve iki bin bir Anayasa Değişikliği ile değişiklikler yapılmıştır. iki bin on yedi yılında yapılan anayasa değişikliği ile Milli Güvenlik Kurulu'na ilişkin yüz on sekizinci maddede önceki hükme göre fazla değişiklik yoktur. Sadece hükümet sistemi değişikliği sonucu maddeden Başbakan ve Bakanlar Kurulu kelimeleri çıkarılmış, Cumhurbaşkanı yardımcıları eklenmiş ve on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişiminden sonra Jandarma Genel Komutanlığı'nın İçişleri Bakanlığı'na bağlanması nedeniyle Jandarma Genel Komutanı kuruldan çıkarılmıştır. Kurulun kararları tavsiye niteliğini korumaktadır. Bunların değerlendirilmesi tamamen Cumhurbaşkanı'nın takdirindedir.
Programa yürütme organının yapısı bakımından iki ana tipe ayrıldığını, bunlardan birinin monist, diğerinin ise düalist yürütme olduğunu belirterek başladık. Monist yürütmede yürütme yetkisinin tümü tek bir organa aitti. Bu organ tek bir kişi veya bir kurul olabiliyordu. Düalist sistemde ise yürütme yetkisi devlet başkanı olan bir kişiyle bir kurul yani bakanlar kurulu arasında bölüşülüyordu. Türkiye'de iki bin on yedi Anayasa değişikliği ile monist yürütme sisteminin kabul edildiğini belirterek Cumhurbaşkanının yeni düzenlemede yer alan görev ve yetkilerini açıkladık. Cumhurbaşkanının siyasal sorumsuzluğu, Cumhurbaşkanının cezai sorumluluğu, Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlarla Cumhurbaşkanına vekalet konuları bu program içinde ele aldığımız diğer konulardı. Devlet Denetleme Kurulu ve Milli Güvenlik Kurulu ile ilgili anayasa maddelerini inceleyerek programı tamamladık. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgi Anayasa Hukuku ders kitabının yedinci ünitesinde yer almaktadır.